Selam millet, hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün yine sizlerle Sweet Bonanza'da küçük kasa katlama challenge yapacağız. Günlerdir paylaşıyorum zaten bunları. İzlemeyen varsa mutlaka kanalıma göz atıp incelesin. Tavsiye ederim, bak güzel öneriler, taktikler var. Bunları kaçırmayın. Kanalıma destek için abone olup bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Her gün neredeyse yayın yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Katılın benimle birlikte, hangi oyun açık, hangisi kapalı birlikte inceleyelim. Hadi oyunun yarısına geldik artık be. Güzel. At bir uzatma. At bir scatter daha. Güzel. Uzatmayı aldık. Şimdi en azından ödersin belki. Abi uzatma verince de bomboş geçiyor ya. Muzlar. Son spinde yine ödüyor. Yine idare eder bir ödeme verdi. 3600 satın alım yapmıştık. 2000 ödedi. Düşüreceğim, yarısı kadar bir satın alalım. <clears throat> Bir geri vites yapmak gerekiyor bazen oyunda. Hadi be oğlum, boş geçme artık. Yeşil geldi. Yıldız diyordum ya. Sugar Rush'ta yeşil ya yıldızda. Ondan aklımda kalmış. Çok güzel açtın. İkisi de güzel. 18x güzel. 1100 buradan. Üzümler. Mavi gelir mi? Bir tane mavi at lan. Oyun çok naz yapıyor. Açacağız ama. Şimdi money back aldık diyebiliriz. Arttıracağım. Şöyle bir 3000 üstüne gidelim artık. <clears throat> Güzel. At çarpanı. Karpuzlar. At çarpanı artık. 25 olur. 25x candır. Muzlar geldi. At uzatmayı da aferin. Güzel. Güzel. 1900 buradan money back'imizi yaptık. Devamı kar artık. Gönder be güzelim. Daha 9 spin var. Eşek gibi ödeyeceksin. Aç yukarıdan üzümler. Karpuzu ver. Ver karpuzu. Heh. Aferin lan. Morları kaçırdık ya. Neyse problem değil. Gayet güzel ödedi. Devam. 2 katını aldık şu anda. Son 2 de bir şey öder mi? Erik. Morlara. Morlar geliyor. Üzümle birlikte mis gibi oldu. Mis. Canını yerim senin be. İşte bu. Gayet güzel. Taklaya bak. X'e bak. Canına kurban. Harikasın. 14 vurduk. 3000 liraya 14.000 gayet güzel geldi. Durmayacağız. Devam edeceğiz. Başlangıç kasamız 7 idi. <clears throat> Şu an 2 katını verdi. Bir 5000 alalım bakalım. 10.000'in üstünü gideceğim. Dostlar bir like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Böyle güzel kazançlar gelsin istiyorsanız desteklerinizi de eksik etmeyin. Çok boş geçtin ya. Neyse nazar boncuğu diyelim. <clears throat> Olabilir. Üstüne gideceğim. Şöyle bir 8000 alalım. 5000 kasayı garantide bırakalım. Şu an all-in vakti değil yani. Hepsini satın alma yapmak yanlış olur. Yeşil. Hadi oğlum. Harikasın 13x. Güzel. 3300 güzel. İlk spinden iyi bir ödemeyle başlıyoruz. Oyun başından belli eder ödeyip ödemeyeceğini. Muzlar. Ah be. Tekle kaçırdık yine bütün sembolleri. Çok güzelsin, kalplere bak. Canını yerim ya. X'ler de mükemmel. Yapıştır gelsin işte bu. İşte bu be. 22'yi koydu. Harikasın ya. Devam. Oyun başından belli eder ödeyeceğini dedim. Bak geldi. Bu oyunların profesyoneli olmuşuz bak. Son. At şu scatter'ı. Gayet iyi. 8000'e 26.000. Bebek gibi kasayı katladık bak. 7000'le başlamıştık. 7, 14, 21, 28. 4 katı neredeyse. Daha da fazlası. Bir 20.000. Girelim mi lan? Girdim gitti. Bak yorumlarda bir buluşalım arkadaşlar. Bu arada sizler soruyorsunuz abla nereden oynuyorsun diye. Güvenilir lisanslı yerlerden oynayın. Kandırılıp dolandırılmayın. Yorumlara ben kendi oynadığım yerleri bırakıyorum detaylı bir şekilde. Çok güzel. Aç eriği ya. Abi tek de bırakma şu X'ler bomboş gitti. Ah be, moru kaçırma. Uzatma geldi neyse. Tamam. Tamam, sakin olalım. Biz nerelerden döndürdük bu kasaları. O yüzden gerilmeyeceğim. Şu an almazsak bir sonrakinde illaki verecek. Çünkü oyun gitgelli veriyor. Tamam, sakin. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. All in yapma vakti artık. Bak. Ya batacağız ya da rekora koşacağız. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Bak, baştan dedim. Baştan ödemesini yapacak mı belli eder dedim. Şunun güzelliğine bak. Şu taklaya bak, 20x'te geldi be. 20'yi koydun. Canını yerim senin. 114.000 be. Yes. İşte bu. Sensational. Gönder gelsin. Ya sen aşksın ya. Ya batacağız ya çıkacağız, çok güzel dedim. Geldi. Bak yorumlara Telegram kanalını bırakıyorum. Telegram'a herkes gelsin.
Hadi bakalım. Son 3. Abi ben daha da zorlamayacağım açıkçası. Çekim yapıp çıkacağım. 7000 liradan 120 bine geldik bak. Tertemiz. Son spinlerde de ödemeye devam ediyor bak. Canını yerim senin ya. Küçük kasa katlama sanatı burada. Abone olup bildirimleri açın. Herkes yorumlara bir gelsin arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.